2023 yılı Kale Arge açısından çok verimli bir yıl oldu. Hem KTJ 3200 motorunda biliyorsunuz iki varyant geliştirdik aslında. Bir tanesi SOM füzemiz için, biri de Atmaca füzesi için. Bu iki varyantında seri üretimlerine hatırı sayılır adetlerde başlamış olduk 2023 yılında. Diğer yandan Çakır füzesi için geliştirdiğimiz KTJ 1750 motoru da başarıyla ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Buranın altını çizmek lazım esasında, çünkü Türkiye'de önemli bir tarihe imza atıldı. Şöyle ki ilk defa milli bir insansız hava aracından, Akıncı'dan ilk defa milli geliştirilen bir füze, milli geliştirilen bir turbojet motor ile kullanılmış oldu ve bu testte başarıyla gerçekleşti.
Ateşleme için 5, 4, 3, 2, 1. Atış serbest.
Bismillah, Ateş.
Milli Gemisavar Füzesi Roketsan Atmaca, Milli Füze Motoru Kale Arge, KTJ 3200 ile ilk uçuşunu gerçekleştirdi.